Hepinize selamlar, pardon. Hepinize selam dostlarım, ben Fidan. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta dükkanda yeni gelen ücretsiz 10 tane ölü yolumuzu açacağız arkadaşlar, kutularımızı açacağız. Yani buradan arkadaşlar savaşçı falan yani işte her şey çıkabilir. Karakterler olsun, savaşçılar, ne bileyim kostümler, rozetler hepsi çıkıyor arkadaşlar. Video geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizlerden 25 like bekliyorum. Eğer 25 like gelirse bu tip videolarımıza devam etmiş olacağız. Arkadaşlar bu arada yani 2 haftada Brawl Stars videosu da gelmiyor yani. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, 2 hafta oldu yani demin tam tamına aynen 2 hafta oldu. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar videomuza geçeceğiz. İlk önce yeni etkinliklerimizi açalım. Arkadaşlar bu arada yani 15.000 aboneye son çok az kalmıştı. Allah yani yarısı falan kalmıştı arkadaşlar. Yani hala kanala abone olmayanlar varsa gidip bir abone olursa var ya çok sevinirim arkadaşlar. 15K abone olduğumuz zaman canlı yayına gelecek her pazar. Canlı yayın açacağım yani haftada bir defa olacak. Bir de sizlere sürpriz yapacağım. Arkadaşlar acaba sürpriz ne? Arkadaşlar şimdi böyle şey yapacağız, tamam mı? 15K abone olduğunuz zaman aranızdaki ya abi yeter ya, aranızdaki iki kişiye benden PUBG Mobile'la Royal Pass alacağım arkadaşlar. 360 UC. Yani kanala abone olmayanlar varsa abone olsun arkadaşlar. Yani sizden hani benden size bir şey olsun arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bu 10 tane ölü kutumuzu da açalım. Bu arada <clears throat> bayağı da konuştum. Boğazım da gitti. İlk kutumuz arkadaşlar zombi kutusuna benziyor zaten gördüğünüz gibi. Abi pardon, bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi basıyorum. 3, 2, 1, ne çıkıyor? Oy 9 az daha. Demek ki bir şey geliyor. Evet. Katlayıcılarımızı, altınlarımız falan. Uy bayağı altın. Abi bir şey gelmiyor mu? Ya abi spreyine şimdi başlayacağım ya. Harbiden başlayacağım ya. Abi bak burada arkadaşlar bak bir sürü 9 tane karakterimiz eksik. Artık buradan güzel bir şey vermen gerek. 3, 2, 1 bastık arkadaşlar. 12. Arkadaşlar inşallah 2 tane parlar ya. Hadi bakalım altına. Abi altın baya fazla. Uy 5'ten. Allah'ım inşallah karakter verir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyoruz. Bu ne lan? Abi ya bak ben kostüm istemiyorum ama ya. Baykuş Shelly geldi.
Ya oy arkadaşlar, buradan gerçekten bir tane yani savaşçı çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Vallahi bak. Şimdi basıyorum. Bu kanala like atıp abone olanlar için gelsin. Eğer kanala like atıp abone olmazsınızsa demek ki bu boş çıkacak arkadaşlar. 3, 2, 1 ve bastım. Ya 9 yaz ya. Sıkıntı var mı? Yok baba, yok yok yok, tamam. Uy, 100 kredi gelmiş de mükemmel arkadaşlar. Bastık, direkt geldi, bastık. Ya hayır, bu da boş çıktı. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim, hemen şöyle dokunuyoruz. Arkadaşlar bunlar var ya, harbiden sıkıntı. Uy. Aa, lan! O ne satayım? Lan Cordelius alabiliriz. 700 kredi verdi. Arkadaşlar inşallah bugün de Cordelius alırız. Yani çok heyecanlandım. Ya bu mesajın işini başlayacağım ha. Harbiden başlayacağım. Açacağız. 3, 2, 1. 11. Arkadaşlar bir şey geliyor. Demek ki bir şey geliyor. Oy 8'den. 8'den 8'den. Allah'ım bismillah, ne olur bir tane karakter vereyim. Oy yine parlıyor. Allah'ım yine parlıyor. Ya ürkütücü gaz ve abi ya ben ne yapayım kostümü ya. Çürüyen Dynamike geldi. Çok üzgünüm ya. Arkadaşlar bir karakter çıkmazsa baya yani <clears throat> sıkıntı vardır demek ki arkadaşlar. Uy, lan ekran doldu lan. Ekran ekran ekran. Bastım. Ya arkadaşlar 9 gelirse buradan bir şey vermez. Bastık arkadaşlar. Ya abi 9 yeri bak, oyun bunu bilerek yapıyor ya. Vallahi bilerek yapıyor ya. Şaka gibi ya. Son mu kaldı yani? Son kaldı demek ki arkadaşlar, da bastım. Küfür edeceğim. O ne kim? Yeni efsamız Chester. Yeni efsanevi. Bu video var ya patladı ya. Allah razı olsun ya. Uf abi sonunda ya, hiç beklemezdim. Abi bir tane daha, bir tane, bir tane. İnşallah bu ikinci efsanevi de verirsen var ya, sen adamsın lan. Ya adam değilmişsin sen ya. Hadi bari parladın lan. Ya arkadaşlar son. O 300 kredi. Arkadaşlar lan. Lan 200. Burada bir şey var mı lan? Belki yine arkadaşlar ya burada bir şey var mı ya? 13 elmas. Arkadaşlar açalım mı sizce ya? Bilmiyorum ki. Açalım mı? Açmayalım mı? Çok Uy burada var ya bu melodiyi alırım ya. Ama bir sürü karakter eksik. Yani ne bileyim geç çıktı ya. Kaç Chester'ımız.
Arkadaşlar şimdi hemen içerisi bu arada küfür ettim. <laughs> Ne kusura bakmayın. O zaman videonun sonunda bunu alırız arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane maç gireceğim. En sevdiğim karakteri yani biliyorsunuz zaten. Söylemeye gerek yok. Tara ile arkadaşlar hemen tek hesaplaşmamıza girelim. İki tane stratejisi yiyeceğiz. Gelecek onu da açacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar dördüncü olduk. Bu arada arkadaşlar yani şimdi hatırladım. Eskiden Efe vardı ya arkadaşlar, benim videolarıma falan geliyor. Şimdi Efe'nin hesabına gireceğiz. Yani izin verdi arkadaşlar, gidip onun da hesabını açacağım. Bakalım neler verecek. Hemen iki tane istediğimizde geldi. Şimdi hemen Efe'nin hesabına geçelim. Let's go. Arkadaşlar hızlı Cordelius'umuzu alıyoruz arkadaşlar. İşte Kenji mi alsam ya? Hadi abi ben Cordelius alıyoruz. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar video patlama oldu. İki tane efso, Allah bilir şimdi o bir hesapta neler çıkacak. İki efso, kostüm, Brezilya sprey falan çok bir şey verdi derken yeni karakterimiz. Efsane verdin Cordelius. Lan bir tane. Lan bir tane efsanevi karakterimiz eksik. İnşallah onu da yakın zamanda açarız arkadaşlar. Aa lan gizemli savaşçı açılıyor ya. Allah senin bir belanı. Melodi karakterini mi seçsem? Arkadaşlar yeni karakterimiz Melodi oldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi hemen diğer hesabımıza geçelim. Ama şöyle hiçbir şey gelmedi. Bu arada videoda bayağı uzun gerçekten. Şurada ne var ne var ne var abisi? Uy abi ya taş X. Alabilirdim ama ne bileyim arkadaşlar ya. Sıkıntı var mı baba, yok. Bu arada buraya gelelim bir. Cordelius nerede kardeş? Cordelius neredesin dedik. Evet aslında hayır abi alamıyoruz. Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar diğer hesabımıza Efe'nin hesabına giriş yaptık. Hadi bakalım. Oğlum bu hesap bu arada kaç lan? Aa, son defa 2-3 hafta bundan kabak mı girmişim ya? Neyse arkadaşlar dükkanda ücretsiz bunu açmadan önce. Uy, abi lan iki tanesi de var. Aa, bunu açmamışız. Açacağız baba. Sıkıntı var mı? Yok. Şimdi 99 elmas arkadaşlar. Sizce bunu alayım mı? 3 gün içi 3 gün zamanınız var arkadaşlar. Sizce bu mantar spor kolyesi mi alayım kostümünü? Bunu mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen yeni etkinliklerimizi de şöyle açalım arkadaşlar. Şimdi ilk bu arada bir taktik de yapalım ha. Uzun zamandır yani yapmıyoruz. Taktik falan yani Cordelius arkadaşlar. Bugün Cordelius seçeceğim. Şuraya da gelelim bir. Cordelius'u koyacağız şuraya da. Evet. Oldu mükemmel mis gibi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Oyuncu rozetimiz var yeni. Bunu da ücretsiz alalım.
İki tane böyle. Bu arada buraya girmeyeceğim dükkanı buraya hemen arkadaşlar bir tane kod vardı ya. Lucas kodumuzu deniyoruz arkadaşlar. Eskiden yani atayanlar bilir. Hep Lucas kodunu yazardık. 12 tane ölü kutumuzu açacağız. Buradan Supercell'e teşekkürümü ediyorum. Hemen şöyle tıkladık. 9 yazdı. Burada bir şey verebilir. 5, 4, 3. O yeni sprey. Yeni oyuncu simgesi bu hesabı da arkadaşlar. Yani 20K abone olursak yani bu hesabı size verebilirim. Yani şimdi hemen çalın. Hoppala. Bastım. Aa, bu hesap şanssız. Oğlum bir şey veremedi lan. İki tane kutudan. Yani inşallah bir efsane maçız. Bu arada bu yakında bu hesaba da girdim, tamam mı? Bir tane maç yapıyordum. Sitayı açtım. Efsanevi yazdı. Emma çıkmıştı arkadaşlar. O video eğer bende kaldıysa yani size gösteririm de. Şimdi 10 tane kutumuz dedik. 10 yazdı. 10 3'ten bir arkadaşlar basıyorum. Yeni. O yeni var. Yeni var. Tamam. Zombrok bastık. Yeni karakter pardon kostüm. Güzel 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 güzel. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı hızlı açalım. Uy lan gel lan, tıkladım da. Uy 4'ten 4'ten bastık. Yeni. 8 bit lan bu. <laughs> Lan hesapta 8 bit yok. Ve uy. Kasım bu ne ya? Tamam, Kasım kostümü de geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar gel lan basıyorum. Ya bir şey çıkmadı ya. Bir şey çıkmadı ya. Hadi bakalım, hadi hadi. Bu arada arkadaşlar başım çok ağrıyor. Yani benim konuşmama bakmayın. Çok yorgunum. 25 like bence hak ettim arkadaşlar. 9 10 yazdım. Aha 3'ten 3 2 1 bastık. Oy, bu kostüm çok güzel he. Oynamamış ama güzel yani. Şimdi hemen şunları da alalım arkadaşlar. Şu işi bitirelim. Lan ya elim çarptı ya. Oy, bu da boşa gitti arkadaşlar. Hemen açmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. 3, 2, 1 sağa bastık. Daha sonra sola basarız. Sağda bir boş çıkmadı. Hemen. Uy, bu rozet var ya çok güzel arkadaşlar gerçekten. O mücevher de veriyor. Şimdi <laughs> hatırladım lan. Hadi bakalım soldan bastık. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor he. Bu hesapta galiba şanssız var. Yoksa benim mi şanssız? Şanssız mıyım? An elim değil. <coughs> Uy lan. Öskürek tuttu derken ne? Uy, yeni gizemli dak hayırlı olsun arkadaşlar. Ayakla basıyorum. Ayakın şansına.
Lan. Abi bunu keşke kendi hesabıma verseydin ya. Kenji çıktı. Oğlum yeni efsanevi çıktı lan. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ayakın şansına yine tıklıyorum. Arkadaşlar bu da ayakta şans var ha. Bak ayakla bastım. Yani gerçekten çıktı. Yani sizler de deneyebilirsiniz. Şimdi yine ayakla basıyorum. Arkadaşlar bu sefer sarayla bastık. 9 az arkadaşlar. Hemen şöyle bir bok vermedi. 100 kredi verdi arkadaşlar. Çok güzel. Bitti mi lan ya? Bitti ya. Ama Kenji çıktı ya. Çok mükemmel. Mükemmel. Arkadaşlar hemen şöyle Kenji'yi de getirdim ortaya. Aa sushi lan arkadaşlar, sushi. Aa abi Kenji alsaydım mıydım ya? Neyse arkadaşlar Kenji çıktı. Ama şuradan da Kenji, Hanji'yi de koyalım. Artık videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video patladı. 3 tane efsanevi arkadaşlar yani. Kanala like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi bak.